Hayırlı işler. Kuzu. Çok büyük kuzu bu başkan. Oğlum çok gittin ya. Başkan büyük kuzu bu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün denizde tek başımayım. Bugün farklı bir yol izleyeceğim. Bugün sadece yemlik olarak inşallah sarı turna tutmaya çalışacağım. Sarı turna tutarsam başka yemlik kullanmadan sadece sarı turna kullanarak bakalım bugün balık tutabilecek miyim? Uzun zamandır denemek istiyordum. Bugüne nasipmiş. Şimdi barınaktan çıkıyorum yavaş yavaş. Hemen bildiğiniz gibi yük gemisi var zaten. Onun dibinde gideceğim. Kolyoz ya da işte ne bileyim sardalya, küçük ne varsa ondan tutup size bu tekniğin nasıl olduğunu da göstereceğim. Ben bu da güzel bir bilgi olarak sizlere gelecek. İnşallah dilediğim gibi olur. Gönlümden geçtiği gibi bir video hazırlarım sizlere. Şimdi seri bir şekilde Mera'ya gidiyorum ve avımız başlıyor. Haydi bakalım, bana rast gelsin. Size de iyi seyirler. Mera'ya geldim. Şimdi hemen bir tane çapari indiriyorum. Çünkü çapari ile kolyoz ya da sardalya tutmamız lazım. Onu da fileto yapıp biraz sonra gösterecek oldum. Takımı hazırlayacağım sarı turna için. İnşallah hemen bir tane falan yakalarsak zaten ondan sonra bununla kolyoz, sardalya, diğerine sarı turna böyle birbirini kovalayarak gidecek. Ama asıl sarı turna avına başlamam için şu an bir tane balık lazım. Ah, burada almadı. Bakalım inşallah hemen böyle alırsam zevkli ve güzel olacak ha. İlk sarı turna avında kullanacağımız balık geliyor bakalım. Çok da güzel yazdı. Büyük ihtimal kolyoz. Ama her türlü işimize yarar. Hemen ölmesini bekleyip daha sonra ava başlayacağım. İnşallah kaçmaz. Ama size bir sürprizim var. Sarı turna. Yani bunun için <laughs> başka balık tutmak istiyordum ama nasip de bu varmış. Güzel, bu da güzel. <laughs> Ya hoşuma gitti. Hadi bakalım rast gelsin. Geliyor bakalım. Yani bu da sarı turnaysa yapacak bir şey yok. Böyle devam edeceğiz. Güzel amaç yani gönlümüzden geçen buydu. Sabah biliyorsunuz bu şekilde dua ettik. Allah gönlümüze göre versin diye. Şu an duamız kabul oluyor.
Kolyoz. Tamam, şimdi başlıyoruz işte. Şimdi takımı yapıyorum. Şöyle dörtlü 7 numaradan bildiğimiz ketezede kullandığımız takım. Şimdi normal kırmızı avlarında yaptığım filato takımı vardı ya. Onun aynısı. Ama bunları iğneye göre biraz daha küçük kesiyoruz. Ve takıyoruz. Daha sonra en dibe indirip boşluğunu alıp 3-4 turda kurşunu yerden kestikten sonra avımız başlıyor. Sarı turna avı böyle. Yani biz bu yöntemden daha çok verim aldık. Hani böyle derken normalde biraz önce gördüğünüz çapar ile de yakalanıyor. Bu da size bilgi olsun. Gece avlarımda her zaman en üst purdöndünün o tarafa ışık takıyorum biliyorsunuz. Göstereceğim şimdi hangi ışığı kullandığımı. Onu da göstereceğim. İşte bildiğim kadar size aktarıyorum arkadaşlar. Bakın şu ışığı kullanıyorum. Ve takımın üstüne şuraya takıyorum. Bu ışıklar kuruyken yanmıyor. Ancak şu arkada iki tane noktası var. Oraya böyle dokununca yeşil yanıp sönüyor. Avımız başlıyor. Haydi bakalım rast gelsin. İlk atış başarılı. Şöyle Ünsal abi de geldi. Şimdi geliyor bakalım. Sarı turna için attık. Bakalım bir sürpriz olsun ne gelecek. Ama bu tekniğin başka balık yakalama şansı yani istavrit olursa o da çok nazlı yiyor zaten böyle takımda. Hep sarı turna oluyor. Bakın sarı turna da yani hani bu barakuda gibi aynı. Dur lan bir. 2 dakika dur kanka. Bakın şu güzelliğe bakın. Ava devam. Arkadaşlar teknik bu kadar kolay. Yani yaz aylarında balık avlarınızı şenlendirebilirsiniz. Bakalım videonun devamında ne olacak bu sarı turnalarla. Burada geminin sesiyle sizi daha fazla kulaklarınızı mahvetmek istemiyorum. Ama bakın ne kadar verimli. İndir bindir. Haydi bakalım rast gelsin.
Evet. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Çok güzel, verimli geçiyor. İnşallah bunları yiyecek büyük balık da bulduk mu bizim iş olur. İşte bu. Ava devam. Saat geldi. Bir hayli uzun gideceğim meraya. Tekniği anlamışsınızdır. Herhangi bir kolyoz veya farklı bir balık tuttuktan sonra lokum bile olur bu. Hiç fark etmez. Onu fileto yapıp 6 numara 7 numara keteze takımına takıp üstüne bir tane ışık takıyorsunuz. Aşağı indirin, 6-7 tur sarın. Bekleyin. İllaki oluyor. Ben hemen şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel. 9 tane sarı turna aldım. Şimdi sıra büyük balık almada. İnşallah o da gönlümüzden geçen gibi olur. Haydi bakalım Mera'da görüşürüz. Arkadaşlar Mera'ya geldim. Hemen şöyle göstereyim kombinimi. Hard Bloody. Kırılmaz seri biliyorsunuz. Efsane bir kamış. Ve 8000'lik makinem. Tekniği biliyorsunuz zaten. Melek gözü. Şöyle tekli ve hemen arkasında üçlü takımımız. Şimdi hemen sarı turnamızı aldık. Şöyle bakın üst gagasından tekli iğnemizi geçirdik. Sert yerinden. Hemen şöyle şuraya da hop sakin ol. Yelesinin altına üçlümüzü iliştiriyoruz. İşte yemimiz hazır. Karanlıkta ava başlıyoruz. Haydi bakalım rast gelsin. Size de iyi seyirler. İnşallah güzel balıklar bizlerle olur. Arkadaşlar yapıştırdım. Ah. Sarı turna iş yaptı. İnşallah almak nasip olur. Kamışımız Hard Bloody. Muhteşem seri. Şöyle kameramı düzelteyim biraz. Heh. Ah, güzel balık.
Harika be. İlk balık geliyor bakalım. Bıraktı kendini. Tahmin ediyorum kuzu arkadaşlar. Yordu sabah sabah. Evet, kuzu. Hayır. Kırmızı. Uf, kırmızıya bakın arkadaşlar. Antenliye bakın. Allah'ım ucunda. Kaçtı kaçacak balık. İşte bu be. Of, kırmızıya bakın be. Hey yavrum hey. Arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın ya. Aslanım benim be. Şuna bakın. Şu dişlere bakın. Harika. Aha devam. İlk nasip arkadaşlar, görüyorsunuz. Sarı turnanın yaptığı işe bakın. Harika be. Oh. İşte bu. Takoz, takoz. Ama devam. Ah! Aldım arkadaşlar. Nasıl yükseldi? <laughs> Balık yükseliyor, yükseliyor. Hayırlı işler.
Korkuyor.
Kuzu. Çok büyük kuzu bu başkan. Oğlum çok gittin ya. Başkan büyük kuzu bu.
Alırsın sen onu.
Sıkacağım kalamayı.
Çok da sıkma ama.
Çok gitti ama.
Tamam, nereye gidecek, aşağısı tarla.
Çok büyük bu kuzu.
Tamam. Rahatlat, aşağısı rahat, bir sıkıntı yok aşağıda. Taş yok, kaya yok. Tamam, az sonra verecek sana, kendini teslim edecek zaten.
Aşağıda başka balık da var, görüyorum.
Çok şükür Allah'ıma. İkinci balık nasip oldu.
Bak geldi, kendini saldı bak.
Ne dövüştü?
Geliyor geliyor. Tahmin yürüteyim mi?
Yazılı deme.
Hayır.
Sus.
Yazılı demeyeceğim.
Tamam, onu da sus.
<laughs>
Oh!
Geliyor geliyor, görüyorum ben.
Neyi görüyorsun başkan?
Geliyor geliyor, sakin.
İflahım söküldü. Allah!
Tamam, kalamayı sıktıysan biraz rahatlat hayvanı. Azıcık kaldırdın çünkü.
Oynaklar arkanda. Oo, oynaklara bak.
Gördüm.
Başkan bu çok büyük balık ya.
Ya tamam bak, şey yapma. Zorlama, koparttırırsın. Zorlama.
Zorlamıyorum abi, açtım kalamayı.
Tamam. Sakin sakin dövüş. Gayet güzel gidiyor. Tamam.
Ah! Öldüm.
Olacak bu iş, olacak. Şu an 35 metrelerde balık.
O kadar mı?
Tabii tabii.
Lan ben geldi sanıyorum ya başkan.
Hayır, az daha az daha. Şu an çok güzel dövüşüyor. İkiniz de güzel dövüşüyorsunuz.
Ah, bir şey oldu.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Bir şey, ah!
Ay!
Of ya. Dedim sana bir şey oldu diye.
Ben sana tahminimi söyleyeyim mi?
Ne?
O balık köpekti.
Hayır. İğneden kurtuldu. Bir şey oldu dedim sana. Al. Of.
Hay Allah ya.
Arkadaşlar nasip değilmiş. Kurtuldu. Fark ettim, böyle bir pıt dedi. İkinci pıt da gitti. Olsun, ava devam. Atacağız takımı. Tekrardan bağlayacağım.
Tamam, benimkinin yanında bir şey geziyor.
Şuralardan çıkar mı diye bakıyorum da. <laughs> İnşallah çıkar. Çok az kalmıştı ya. 10 metre 15 metre falan kalmıştı. Oh, gitti. Nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Biraz önce gelen kırmızı zaten ucunda geldi. O nasip olacakmış, geldi. Oh. Hava devam. Haydi bakalım, rast gelsin. Arkadaşlar filetoyla yapıştırdım. Çok güzel bir balık. İnşallah kopmaz. Çok ince takım kullanıyoruz. Nasip olur inşallah. Bu ne? Yeni bir mera, yeni bir şans. O merada çok üzüldüm. Kaçan balıktan sonra. Daha fazla duramadım merada. Vicdan azabı çektim. <laughs> Oy! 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 Seni usul usul almak istiyorum. Usul usul. Allah! Allah! Tamam, sakin. Evet. Sen güçlüsün. Biliyoruz.
Ama
Ama tecrübe her zaman güçten, kuvvetten daha güçlüdür. İyi mi dedim başkan?
10 numara gidiyor.
Çok iyi dedim valla. Ama şimdi canlıya vurursan olacak.
Bir de ne diyor? Kontrolsüz güç güç değildir diyor.
Tabii ki de. Bak.
Kontrolü al.
Ne olacak bunun hali ya? Kalamayı tam ayarlamak istiyorum. Çünkü bu kez kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Bu kez o değil. Derinliğimiz daha 50 metrede bu. Derinlik 80 metre.
Bugün günlerden kırmızı.
Bugün günlerden evet benim kırmızı günüm. Çok şükür. Sakin sakin oğlum. Sakin sakin. Arkadaşlar Gain Type C kullanıyorum. 5000'lik Sefer Usta makinem var. Yani bunu bugün jig yaparım diye getirmiştim ama nasipte oh! Fileto yapmak varmış. Böyle bir kafa atışı yok yalnız, söyleyeyim. Mükemmel kafa atışlar var.
Metrajını da söyler misin?
80.
Kırmızının nereden çıktığını bilsinler.
Söyledim ya.
Ay Allah'ım, böyle kapatış yok diyorum sana ya. Bak bu ince kamış değil ha. Başkan.
Kalamanı ayarla.
Her şey ayarlı Allah'ın izniyle. Tamam artık ya. Vallahi kolum koptu. Başkan gel de çek şunu ya.
Ha, hiç işim olmaz.
Ne hale dendi?
Hiç işim olmaz.
Sabah beni balık çok yormuş ya.
Kaçan balık değil mi?
Evet ya.
O sağlamdı.
Zaten kırmızı içeri nasıl attım bilemedim ki. 2 dakikada çıkarıp atmışım. Allah'ım şu son vuruşlar çok tehlikeli başkan. Bak şimdi yaptığım işlere bak dersen benim. Kepçemizi de çıkardık. Daha henüz görünen hiçbir şey yok. Ya gerçekten tamam ya. Bu şey ya. Tongabaş bu, fangri mercan. Ah. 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 Antenlinin büyüğüne bak. Başkan. Büyüklüğe bak. <laughs>
Dikkatli kaldır, dikkatli ol. Bak son anda yine bir kafa daha vuracak şimdi.
Onun kala vuracak yeri kalmadı. Aman Allah'ım. Başkan. Ey be!
Oo.
Çanakkale mi lan burası? <laughs>
Büyük işler.
Bu ne be? Şunu çıkartıvereyim. Dur dur dur. Ey maşallah be. Dön bakayım şöyle dön. Arkadaşlar. <laughs> İşte bu. Oldu mu iki? Onu da çıkartayım mı? Çıkarayım anasını satayım, ne olacak? Gel lan. Gel gel gel. İşte bu be. Woohoo!
Güzel. Ondan biraz daha küçük ama burası Akdeniz arkadaşlar. Kırmızılara bakın siz. Ama devam. Haydi bakalım rast gelsin. Şükürler olsun barınağa geldim. Arkadaşlar sabah çıkarken ne niyetle çıktık? Çok şükür Allah gönlümüze göre verdi. Harika bir av oldu. Muhteşem bir av oldu. Yani kaçan balığa çok üzüldüm. Ama nasip değilmiş. İlk gelen kırmızı zaten üçlü iğnenin ucunda geldi. Nasip olursa gelir Yemen'den, nasip olmazsa ne gelir elden diye bir laf var. <laughs> Atalarımız boşa söylememiş. O an burukluk yaşadım ama daha sonrasındaki gelen antenli işi telafi etti. Çok şükür bugün de avdan mutlu ayrılıyorum. Saat şu anda 11:45. Bitirdim avımı. Artık teknemi yükleyeceğim. Eve doğru yol alacağım. Gece çıktığımız için uykusuz oluyoruz. Biraz yorgun oluyoruz. Ama şikayetçi değilim. Çok şükür Allah'ım daha iyilerini, böyle bir güzel avın daha güzellerini sizlere nasip etsin. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.